Bodrum Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanı Erdoğan Başeymez'le birlikteyiz. Gündeme dair birkaç sorumuz var. O soruları başkanımla paylaşmak istiyorum. Çünkü 1 Haziran itibariyle yeni gün bir süreç başladı. Yeni dönemde de bazı kafalarda da bazı karışıklıklar söz konusu. Neyin ne olacağı konusunda özellikle restoran, yiyecek içecek sektörü çok kafaları karıştı oradakilerin. Ne zaman kapatacakları, ne zaman açacakları belli değilmiş gibi gözüktü. Ve özellikle esnafın bilgilenmesi ve doğru haberleri alabilmesi için biz de esnaf odamıza geldik. Başkan Erdoğan Başeymez de bize son gelişmelerle ilgili bilgileri verirse en azından kafamızdaki sorular netleşmiş olur diye düşünüyoruz. Başkanım buyurun.
Merhabalar Fatih Bey. Öncelikle teşekkür ediyorum. Böyle sık sık bizi ziyaret ediyorsunuz. Doğru haberleri burada esnafımıza ve üyelerimize vermeye çalışıyoruz. Öncelikle tüm esnafımıza bu yeni normalleşme süresince bereketli kazançlar diliyorum, hayırlı işler diliyorum. Tabii bir geçiş dönemindeyiz. Dünyada yaşanan bir sıkıntılı dönem. Bir takım kafa karışıklıkları oluyor her yerde olduğu gibi. Son günlerde biliyorsunuz içkili, içkisiz vesaire lokantalarla ilgili bir açılma söz konusuydu. Burada bir ufak tefek karışıklık oldu. Onda bir içkili içkisiz ibaresinin olmadığını zaten biz paylaşımlarımızda yine valiliğimizin ve kaymakamlığımızın olurunu alarak paylaştık. Bugün itibarıyla da yine il pandemi kurulumuzun yaptığı toplantıyla beraber bir takım iyileştirme gibi bir takım kararlar alındı. Şöyle ki bu yeni normalleşme süresince önüme de notlarımı aldım. Oradan bakacağım müsaade ederseniz.
Lütfen.
Çay bahçeleri, dernek lokalleri, kıraathaneler, kahvehaneler, lokanta ve restoranlar ve kafeler gibi işletmelerimiz biliyorsunuz saat 20'ye kadar açılışına müsaade edilmişti. Bugün itibarıyla saat 22'den sonra oturarak müşteri almamak kaydıyla daha önceki pandemi sürecinde olduğu gibi gel al götür veya paket, eve paket servis hizmeti olarak saat 24'e kadar bugün itibariyle hizmet verebilecek arkadaşlarımız. Burada bunun haberini vermek istiyorum.
Bu çok önemli.
Evet.
Saat 22'ye kadar normal oturarak yemeklerini, içkilerini içebilecekler.
Aynen öyle.
22'den sonra eğer devam etmek istiyorlarsa paket servisi yapılabilecek 24'e kadar.
Paket servisine geçecek 24'e kadar. Tabii 22'den sonra yine işletmelerimizde çalışan ustalarımız ve servis elemanlarımız yine altını çizerek söylüyorum. Altını çizerek söylüyorum. Hizmet vermeden, yani masaya müşteri almadan rutin işlerine, yani ertesi günkü temizlik, hazırlık ve mutfak işlerine devam edebilecekler. Ondan yana bir sıkıntımız yok.
Bu da yine çok önemli bir konu.
Evet.
Çünkü son günlerde bazı paylaşımlar var. 22'den sonra ışık bile yansa işte 20 bilmem kaç liralık cezalar kesilecek diye.
Yok, yok, yok. Ona da geleceğiz. Evet. Lütfen üyelerimiz ve esnaflarımızdan şunu istirham ediyorum. Valiliğimiz, kaymakamlığımız ve bizim dışımızda paylaşımlara çok itibar etmesinler. Biz zaten İlimizden ve ilçemizdeki yetkililerden gelen bilgileri hemen gün içerisinde, hatta aynı dakikada üyelerimizle paylaşmaya çalışıyoruz. Gerek sosyal medya hesaplarımızdan, gerek web sayfamız üzerimizden, gerekse SMS yoluyla hemen en kısa sürede paylaşıyoruz. Ulaşmayan esnaflarımız olabiliyor bazen. Onun takibini biraz yapamamış gibi görünmeyelim. Esnafımız cep telefon numarasını değiştiriyor, odamıza gelip güncellemesini yaptırmıyor. Bu da çok önemli. Lütfen telefonlarını değiştiren arkadaşlarımız bizi arasınlar ve sisteme yeni numaralarını kaydettirsinler. Bunun dışında ilk söylemek istediğim bu. Tabii bunları yaparken yine Sağlık Bakanlığımızın yayınladığı Covid-19 rehberi. Bunu da biz odamızda meslek meslek sayfamızda paylaştık. Lokantalar, kahvehaneler, konaklama tesisleri, kasaplar vesaire. Bunların hepsini hem üyelerimize mesaj attık hem odamızın sosyal medya hesaplarından ve web sayfasında paylaştık. Bu kurallara uymak kaydıyla devam edecekler. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Tabii son günlerde yine plajlarda bir düzenleme getirildi. En son başkanımızla da yaptığımız toplantıda yine Covid-19 kurallarına uymak kaydıyla şemsiyeler arasında ve şezlonglar arasında 1,5 metre mesafe kuralı var. Yani 4 metrekareye bir kişi düşecek şekilde planlama yapılacak. Bunları da biz yine üyelerimize bildirdik. Pazar yerlerinde yine bir pazar içi salgın tedbir planı hazırlanacak.
Hı hı.
Gelen üyelerimiz Covid-19 kurallarına uyar alışveriş yapan vatandaşlarımız maskesiz olmamak kaydıyla, zaten biliyorsunuz maske zorunlu. Pazar yerlerine gidecekler. Giriş çıkışlarda zaten zabıtalarımız kontrol ediyor, ateşlerini ölçüyor. Eğer pazarda doluluk oranı dolduysa, limit dolduysa zaten içeriye almıyorlar.
Hı hı.
Bizim vatandaşlarımızdan ricamız kısa sürede alışverişlerini tamamlayıp evlerine dönmelerini istiyoruz.
Hemen ayrılmaları.
Evet. Onunla ilgili de son gelişme bu şekilde. Tabii yine pazar tezgahları arasında 3'er metre mesafe kuralı var. Aynı zamanda yine spor merkezlerimiz var. Buralarda da yine Covid-19 kurallarına uygun şekilde işletmeye hazırlıklarını yapacak ve 6 metrekareye bir kişi düşecek şekilde yine kişiler arası en az 2 metre mesafeyle hizmet verebilecekler saat 24'e kadar.
Evet, bu spor salonları da önemli. 6 metrekareye bir kişi düşecek şekilde değil mi?
Evet, son gelen il pandemi kurulumuzdan gelen tedbirlerle ilgili açıklama bu yönde.
Yani bu çok önemli. Başkanım, her meslek grubuyla ilgili gelen genelgeler sizin web sayfanızda zaten yayınlanıyor değil mi?
Aynen öyle. Evet, evet, tabii ki, tabii ki.
Bu önemli. Eğer hani biz bazı sektörleri belki atlamış olabiliriz. İşte ayakkabıcılar diyelim ki kendi sektörleriyle ilgili hangi kuralların olmasını gerektiğini öğrenmek isterlerse Bodrum...
Odamız web sayfasından bakabilir. www.bodrum.so.org sitemizden paylaşabilirler. Onlarla da ilgili var. Şimdi özellikle alsat sektöründe işte hediyelik eşya, çanta, ayakkabı satışı faaliyet gösteren esnaflarımız da yine 4 metrekareye bir kişi düşecek şekilde tedbirlerini alacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Yine Covid-19 rehberinde yayımlanan, bunu da paylaştık.
Hı hı.
İş yeri girişindeki dezenfektan vesaire maske kurallarına uyarak hizmet vermeye devam edecek. Bunun dışında şunu da söylemek istiyorum. Tabii bu şimdi yeni normalleşmeye geçiş dönemimiz. Bunun dışında ikinci bir periyot gelebilir. Çünkü her hafta biliyorsunuz İl Pandemi Kurulumuz toplanıyor, bakanlığımız toplanıyor biliyorsunuz, bilim kurulu toplanıyor.
Hı hı.
Bu güncelleme haftaya da değişebilir veya 15 gün içinde tekrar değişebilir. Biz buna çok gerçekten önem veriyoruz ve bu konuda çok hassasız. Esnafımızı bilgilendirmek adına. Lütfen bizi takip etsinler. Bizim paylaşımımız dışındaki şeylere pek itibar edilmesin. Kişisel ben şahsi sosyal medya hesaplarımdan da devamlı güncelliyorum, paylaşıyorum. Sorusu olan da hiç çekinmeden herkeste telefonum var.
Hı hı.
Gece gündüz 7/24 <laughs> arayabilir beni.
Evet, bu çok önemli. Direkt başkanı da arayabilirsiniz. Esnaf odasının ilgili birimlerini de arayabilirsiniz. Bu konuda gerekli net bilgileri ve doğru bilgileri almak çok önemli.
Evet.
Bu arada çünkü bilgi kirliliği çok fazla var.
Maalesef, maalesef.
Bu nedenle de herkesin kafası karışıyor. Bu anlamda önemli. Verdiğiniz bu mesaj çok çok önemli.
Şunu da hemen Fatih Bey belirtmek istiyorum, müsaade edersiniz.
Buyurun.
Her ilin pandemi kurulu ayrı toplanıyor biliyorsunuz. Bazen ulusal basında veya haberlerde bazı illerde farklı uygulamalar olabiliyor. Onlarla ilgili o kendi ilin aldığı pandemi kurulu kararıdır. Muğla ilimizde valiliğimizin ve ilçemizde kaymakamlığımıza gelen genelgeleri hemen alıyoruz. O yönde paylaşım yapıyoruz. Yani bölge bölge değişiklik gösterebilir. Onun da en doğru bilgisini yine bizim odamız üzerinden takip edebilir arkadaşlarımız.
Evet, bu da çok önemli. Yani Erzurum'daki, Niğde'deki, Samsun'daki, Bolu'daki pandemi kurulları ayrı, Muğla'daki ayrı ve her il kendi ilinin yerel durumuna göre kararlar alıyor.
Tabii ki. Aynen öyle.
Bu da çok önemli. O nedenle özellikle ulusal ve yaygın yayın yapan televizyon ve gazetelerin verdiği bilgileri hemen bu böyleymiş diye değerlendirmeyin. Buraya özgü kuralları mutlaka yine Esnaf Odası'ndan, Ticaret Odası'ndan öğrenin.
Tabii ki. Mesela son yine esnafımızdan gelen talepler doğrultusunda biz üst kuruluşumuza gerekli raporları hazırladık, gönderdik. Bu 10'da kapanıyor ya kafe, kafeterya, restoran ve lokanta işletmelerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili de gerekli görüşü bildirdik. İnşallah önümüzdeki günlerde hani en az 24'e kadar açık olsun diye talep ettik.
24'e kadar. Hı hı.
Esnafımızda gelen talep bu yönde. Onun da çalışmaları devam ediyor. Umut ediyorum ki en kısa sürede o da bir esneklik olacak diye düşünüyorum. Tabii ki kurallara önce sağlık, kurallara uymak kaydıyla.
Harika, harika. Bu çok önemli. Hı hı. Uyarak.
Çünkü hep dikkat ettik bu zamana kadar. Süreç iyi yönetildi. Şahsi düşüncem bu yöndedir. Onun için yani birdenbire bir rehavete kapılmayalım.
Hı hı.
Bu geçiş dönemi tabii ki sıkıntılı günler yaşıyoruz. Ben de esnafım. Yani sizleri temsil ediyorum ama ben de kendim de işletmem var.
İnşallah Allah'ın izniyle bu süreci atlatıp güzel günleri göreceğiz diye düşünüyorum.
İnşallah. Başkanım, son olarak da size o hani çok tartışılan, bugünlerde çok tartışılan bir konuyu, 1000 liraya şezlong kiralanması, işte 24 bin liraya yıllık ay veya sezonluk aylık kiralanması, hani anlaşılmaz rakamların olduğu, belki hani bazı otellerde belki de vardır ama hani genele, Bodrum geneline yansıtmamak gerektiğini düşünüyoruz.
Evet. Tabii ki.
Siz neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Aynen öyle. Ya şimdi şöyle, tabii ki biz yerelde küçük esnaf temsilcisiyiz. Yani bizim küçük butik otellerimiz de var üyemiz. Ne bileyim pansiyon işletmecimiz de var. Apart otel işletmeci üyelerimiz de var. Bunun yanında günlük gezi yapan tekneci arkadaşlarımız, charter yapan arkadaşlarımız da var. Yani ben ulusal basında tabii marka değerimiz yüksek olduğu için gündem yapmak için böyle bir şeyler <laughs> olduğunu düşünüyorum.
Bodrum olunca çok okunuyor çünkü.
Bodrum olunca evet çok okunuyor. Bir yerden iyi, bir yerden bilmiyorum tartışılır ama ben şunu söylüyorum. Bugün geçen yıllarda da biliyorsunuz yine bir röportaj yapmıştık.
Hı hı.
Bir ünlü mankenin burada ödediği hesapla ilgili. Yani bugün Bodrum'da her kesime, her bütçeye hitap edecek hem lokantamız var, hem restoranımız var, hem eğlence mekanımız var, hem konaklama tesisimiz var. Tabii ki çok kaliteli mekanlarımız var. Onlar kendi işlerindeki uygulamalar farklıdır. O da bütçeyle alakalı.
Tercih meselesi.
Tercih meselesi. Yani o tür haberlere çok itibar etmesinler.
Genellemesinler değil mi?
Bizler turizme ev pansiyonculuğundan başlayan bir bölgeyiz. Atalarımız, babalarımız insan değerini bilir, insana saygıyı bilir. Bir lokma ekmeğini yeri gelmiş paylaşmıştır. Onun için gönül rahatlığıyla Bodrum'u tercih edebilirler. Herkese de kapımız açık. Misafirlerimizi artık bu yeni normalleşme periyodu içerisinde, kurallar içerisinde herkesi Bodrum'umuza davet ediyoruz. Ağırlarız, hiçbir sıkıntı yok. Plajlarımız hazır, restoranlarımız hazır, konaklama tesislerimiz hazır, apartlarımız hazır. Herkesi bekliyoruz Bodrum'umuza.
Başkanım son olarak dedim ama bir konu daha yine benim kafamı karıştıran konulardan. Ben şahsım olarak kafam karıştığı için tekrar etmek isterim. Siz söylediniz biraz önce ama içkili lokantalar.
Hı hı.
Bu çok önemli çünkü herkes kafası karışmış durumda. İçkili lokanta ne demek, meyhane ne demek? Yani bizim buradaki meyhaneler sokağa açılabilecek mi? İşte Neyzen Tevfik Caddesi'ndeki içkili lokantalar açılabilecek mi? Bunu çok merak ediyoruz.
Şimdi evet.
Bu önemli. Sanıyoruz esnaflar da aynı karmaşa içinde.
Önemli, evet. Aynı şekilde evet. Şimdi şöyle, bizim burada zaten mevcut işletmelerimizin %90 civarında lokanta veya içkili lokanta ibaresi var işletmelerimizde. Bundan ilgili yine biz gerekli devlet kurumlarımızdan, valiliğimiz ve kaymakamlığımızla yaptığımız görüşlerden sonra bunu esnafımızla paylaştık.
Canlı müzik ve eğlence sektörü dışında, yani mekanın canlı müzik yapması ve bar ibaresi varsa, bar, gece kulübü, diskotek ibaresi bulunan işletme ruhsatlarımız maalesef bir süre daha açamıyor. Ama onun dışında büfe, lokanta, restoran, içkili içkisiz ayrımı olmaksızın ve benzeri işletmeler biliyorsunuz 1 Haziran'dan itibaren faaliyetlerine başladı. Yani demin de söyledim, yine tekrar etmek istiyorum. Paylaşımlarımızı çok güncel tutmaya çalışıyoruz. Lütfen arkadaşlarımız takıldığı noktada bize ulaşsınlar. Odalarımızdan da arayabilirler. Beni şahsi telefonumdan da arayabilirler. Şimdilik durum bu.
Okey. Bu anlaşılmış oldu. Böylelikle içkili, içkisiz diye bir ayrım yok.
Ayrım yok.
Zaten restoranlar, yani daha doğrusu lokantalar zaten açıktı. Onlar kapatılmamıştı.
Evet, evet öyle de bir şey var.
Bir de öyle bir durum var.
Teşekkür ediyorum. Aynen öyle.
Kapatılmamıştı.
Aynen öyle. Çok güzel bir yine tabii ki aynen öyle.
Evet. Paket servisine zaten devam edebiliyorlardı.
İşletmelerde bir kapanma, zorunlu kapanış olmadı bu pandemi süresince. Ancak tabii çalışan personel sayısı ve maliyetlerden dolayı kendi inisiyatifleriyle kapattı işletmelerimiz. Ama bunun yanı sıra özellikle esnaf lokantası dediğimiz birçok arkadaşımız paket servisine devam etti bugüne kadar. Ondan yana bir sıkıntı olmadı. Ve son yine biraz önce de söylediğim gibi son gelen pandemi kurulu kararlarıyla da paket servisi gece 24'e kadar devam edecek, müşteri almamak kaydıyla saat 10'dan sonra.
Devam edebilecek. Evet, bu önemli. Özellikle saat 22'den sonra paket servisi, yani istediğiniz bir yiyecek varsa restoran ve lokantaları arayıp paket servisi yapılmasını talep edebilirsiniz. Bu önemli. İçkili, içkisiz diye bir ayrım yok. 22'ye kadar bütün restoran ve ruhsatına bağlı olarak gece kulübü olmayan bütün restoran yani ve lokantalarımız açık ve oralarda da içki içebilirsiniz.
Ve lokantalarımız.
Bu da çok önemli. Ve doğru bilgi alabilmek için mutlaka oda temsilcilerini, oda başkanlarını arayarak net bilgi almanız en doğrusu diye düşünüyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum. Son birkaç cümle söylemek istiyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz. Buyurun.
Tekrar yine de söyledim ama bakanlığımızın yayınladığı Covid-19 rehberi devamlı güncelliyoruz. Odamızın, tekrar söylüyorum, web sayfası ve sosyal medya hesaplarında lütfen takip edin. Kulaktan dolma veya asparagas haberlere itibar etmeyin. En doğru bilgiyi biz resmi kurumlardan alıp paylaşıyoruz. Valiliğimiz ve kaymakamlığımız zaten kısa sürede bize bilgi veriyorlar. Onlara da teşekkür ediyorum sizin nezdinizde. Gelişmeler ne olursa, günlük gelişmeler veya haftalık gelişmeler çok kısa sürede sizlerle paylaşılacak. Kafadaki soru işaretleri olursa da bize ulaşsınlar. Gerekli doğru bilgiyi biz verelim.
Peki, çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun Fatih Bey.
Sağlıkla kalın, esen kalın diyelim.
Sağ olun. Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim.